Hepinize selam arkadaşlar, bugün sizlerle parkur haritası oynadım, yemek bir şey yok. Bugün hafta içi birazcık zor girebildim açıkçası yani. Bir video çekeyim dedim. Zaten çoğu Buğra falan da açık değildi. O yüzden yani bir şey yapamadım. Başlangıç noktası diyor. Buraya ayarladık. Yemekler yemekler demiş. O burada elmas melmas kılıç da çıktı. Güzel yani. Game mode çekelim aga. Hile, keep inventory hile. Eğer dediğim gibi hafta içi girmem zor oldu yani. Envanter temizleme dur aga. Şunları bir koyalım o zaman. Full temizlensin. Yani abone olup bunu dikkat, bunu sonra yap. Hem game mode ayayı. Ayayı nedir? Keep inventory ayayı. Ay Dara ayarı diyorum ya. Ayayı diyorum. Sonra buradaki Game Mode 1'e geçme yasak. Blok kırmak yasak. 3 hile yasak. Hile ve benzeri. Sabah yap. Yakışıklı işte Alper ve Boran tarafından yapılmıştır. Teşekkür ediyorum onlara. Kanalımızda Money for Star oyundaymış. Şimdi bunları alalım beyler. Burada ne yazıyor? Kolay, normal, zor. Abi kolay olsun. Parkur, PvP, troll labirent. Dropper soru cevap. Beyler biz nereden başlayalım? Hadi parkurdan başlayalım. Parkur bayağı kolaymış yalnız. Ana! Hii! Abi çok kolaymış ya, ciddi ciddi. Bayağı kolaymış beyler. <laughs> Şimdi atladım. Şimdi bölüme gitmek için. Aga hala mı var? Oha. Dur aga. Patlayacak şimdi ha. O yüzden kolay alalım geri. Bana kimliği verildi. Süt. Yok aga, bu dursun. Ast. Bunları yeniden geçelim. Şimdi parkuru 400 saat geçemeyeceğim. %100 eminim beyler, çünkü parkurum çok kötü, ciddi ciddi. Spawn point de çekelim şuraya. Yani parkurum ciddi ciddi kötü, bunu buradan söyleyeyim. Hatta beyler game mode 1'e geçeyim. Şimdi bir. Düştüğüm yerde şey olayım. Düştüğüm yerden devam edeyim. Hop hop. Hop hop. Abi <laughs> ciddi misin ya?
Ciddi misin ya? Küçücük yere atlayamadım. Şimdi sıfıra geçelim. Tebrikler, ikinci aşama bitti. Video inşallah uzun sürmez. Lütfen üçüncü kere basın. Ast. Aga patlayacak ya. Ah. Gece yapmak için spawn point. Hu. Hu. Hala gitmemiş bu arada. Destek. Hadi biz yeniden game mode 1'e geçelim beyler. Yani kusura bakmayın. Ciddi ciddi yapamıyorum yani beyler. Parkur özelliğim kötü yani. Olamaz mı? Lan çık. Suç. Yeter ama ha. Oh be. Lan. Bu nedir ya? Lan veya geçiyorum, kusura bakmayın yani. Zaten okuldan yani daha yeni gelmedim de. Bunlar son aşama bitti. Geri dönmek için tıklayın. İyi çabuk bir şey olmuş ya, iyi. PvP'ye geçelim. Güzel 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 güzel. Bekleriz zaten hemen. Aman abi Game Mode 1'de dedik değil mi lan biz? Ne eksik oldu? Kafalık. Sen kafalı alalım. Game Mode 0'a geçelim. Aga inşallah çok bir şey yoktur. Şöyle spawn point. Şalteri basmayı unutma. Gece yap. Dikkatlice basınç plakası var. Gece oynama oldu. Geceyi yaptık zaten. Abi ay ciddi misin ya? Yürü git. Şunu kolay da oynamıştık. Oğlum zombi öldüremedik ya. Aha sıçtık. Ha sıçtık. İskeletler birbirlerine de vuruyorlar böyle bu arada. Bakın görüyorsunuz zaten. Bazı sadece sen bana atacaksın nasıl olsa. Kim bana atıyor başka? Öldürün beyler birbirinizi siz. Ha sen bir daha atacaksın bana herhalde sanıyorsam. Başka aga, başka yok. Evet. Gece bir PvP sezonu son. Geri dönmek için tıkla, geri dönmek için tıkla. Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Geri dönmek için tıkla. Şimdi ne yapalım? Bunlar dursun en iyisi. Şunları atalım. Zaten bunlar işimize yaramayacaktır. Troll labirente geçi al işte. Spawn point al işte. Al işte, görürsünüz veya bu nedir ya? Ya ben bunu nasıl bitireceğim? Kesin buradandır ha. Bak %100 eminim. Aa! Ne oluyor oğlum, sanki MCS'deyim. Şimşek çakıyor, oyunun sesi de çok. Veya bu arada MCS'de çekeceğim, yani haberiniz olsun. Survival Games serisine başlayacağız en yakın zamanda. Bitti mi lan? Geri dönmek için oha. Tamam aga, dur, nerede? Burada. Dropper al işte. Oha, dropper buysa <laughs> tebrikler, dropper bitti, çok basit beyler. Oh aha. Al işte. Spawn point dur aga. Spawn point dur. Abi döveceğim ama ha. Al. Yalnız tekte geçebilir miyiz ki? Aga güzel. <laughs> Böyle hileli oluyor bu birazcık ama. Aa! Ciddi misin? Aa, abi benim kadar dropper noob'u yok aga, görünmedi. Tebrikler, bunu da bitirecek. Oha, çatıda creeper var, çok güzel. Şimdi son. Bu ne? Soru cevap al işte. Evet. Doğru. Soruyu alalım aga. Tavuklar buğday yer. Doğru. Lan. A, tohum yer aga. Çok güzel ya. Al işte. Al işte. Bunu yine yapmamız lazım. Orayı da spawn point'e çekmemiz lazım ya. Üf. Oğlum bu ne lan? Ben çok uyuz oldum şu an. Benim kadar uyuz olan biri yok herhalde. Atlamıyorum lan. Spawn point çek şuraya. Yanlış aga, buğdayla beslenmez. Buğdayla inek beslenir. Soru. Kafanıza bal kabağı takıp Enderman'e bakarsanız ışınlanmaz. Bilmiyorum beyler. Attım gitti. O doğru çıktı. Soru. Kediler pişmiş balık yer. Yanlış.
Pişmemiş de olabilir. Buzun altındaki lav gözükmez. Doğru. Oğlum bildik ya. Soru. Dur. Minecraft'ta en yüksek konabilen blok ikinci 255. Yanlış aga. Beyler yalnız Minecraft ustası olmuşuz da. Rukumunun üstünde duran iskeletler ve zombiler yanmaz. Aga bunu tam bilmiyorum. Doğru dedim ve bitti. Tebrikler. Soru cevap bitti. Eve dönmek için tıkla. Tebrikler. Beyler bitti herhalde. Çünkü buradaki oyunların hepsini tamamladık. Aynen beyler. Bir oyundan sonra geldik. Beni mutlu etmek için like butonuna basın, yani yorum da yazın. Bir dahaki videomuz premium çekilişi olacak 100 abone özel. Yani 100 abone olunca premium çekilişi olacak iki tane. Onu ben herkese söyleyeceğim verdim. Premium çekilişi yapacağız beyler. Bunu da buradan söyleyeyim. Bilen varsa hangi siteden yapılıyor çekiliş, onu da söylesin. Abone olup like atmayı